Tamam. Tamam mehir mi istiyorsun? Ha. Ne ne istiyorsun söyle. İmamın yanında diyeceğim da. Arkada ol. Niye imamın altında imamın yanında bizi zan altında bırakma da. Öyle ne zan altı? İmam mı soracak? Herkese sorur. İstemiyorum evet. diyeceksin sen. Nasıl istemiyorum? Öyle şey mi olur? İstemiyorum da ben sana sorarım. Ne istersen alırım. İmamın yanında bir yüzük istersem, bir bileklik istersem, bir sırlık istersem, bir kemer istersem, bir ev istersem, bir araba istersem ne olacak ki? Ne, ne olacak olaca yani? Ne olacak ki? İmam da orada beni şey yapacak da yıxıyor da pamuğu hazırlıyor Beni yıkayacak. Ne olacak başka? Ne var, İmam sen yıkama için çağırmıyor ki. İmam nikah kıymak için çağırır. Hayır. Sen imamdan onları istedikten sonra imam ile suyu hazırlayacak benim için. Ulay imam adam yıkamır, imam nikah kıyır. Ulan nikah kıyacak da anlamır ki sen onları istedikten sonra e, mevlütü mü vereceği Estağfurullah. Ha niye? Da indi düşür ha. Allah korusun. Abi, Allah korusun ay Ha. O da oldu? Ha ben kalbim var niye? O imamın yanında isteme. Orada hiçbir şey istemiyorum de. Eve gelende biz danışarız. Görmə, görmə. Ağ qurdam. Yeməyəcəm, göhmə çox şey istəməyəcəm, qorxma. Qorxuram aymi ya? Göhmə, biz pis bundan danışmışıq da, biliriz. Biz zətən annəm avtobusdaykən danışmışdı bunlar. O da bilir. Sənin anan. O da bilir. Mehər, mehər olduğunu o dedi zətən. Al iç işte. də. <laughs> biz tüm yol boyu danışa danışa gelmişiz bilmiyorsan. Ben niye yoktum o danışmada? Çünkü sen öbür arabadaydın ya hani. De sen öyle. <laughs> Ulan canım benim. Canımı ben sana vermişim. Daha ne verim? Güşen. Daha ne verim? Canımı vermişim. Ben el çeydi ha. El çekme de. El çeydi ha. O el ne diyeceğim? Açayım. Evcik mıram. Açayım diyorum. Ne yaparıcıysın sen? Halaharang görnüftu. köprüyü çene geder, men ne gopardım goparmışam da. Canını diştiyim, özünü diştiyim. Ola traktör malırım yoksa <laughs> evlenirim mi? Bu ne de? Traktör malırım evlenirim mi ya? Traktör ne traktörünü tayfur ki. Tarla, tarla zürendi da traktördü. Sən mənim necə traktörünə eyni şeydi ki? <laughs> Mən bilmirəm. Bay! Amma orada.